Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 23 Ağustos 2024 Cuma, görüldüğü üzere saatler 23.07 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi hissesi GUNDG olacak. Gündoğdu hissesi bugün nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, kısaca birkaç kelam edelim. BIST 100 endeksi bugünü bir hayli kötü geçirdi. Günlük bazda %2,55'lik düşüşle 9668 puandan günü ve haftayı kapattı. Zira bugün haftanın son işlem günüydü, 23 Ağustos 2024 Cuma günü. Gündoğdu ise bilindiği üzere geçtiğimiz hafta halka arz edilmişti ve dün yeni hisse olarak borsada işlem görmeye başlamıştı. Dün ilk işlem günüydü. Dünü tavan açıp tavan kapatmıştı. Bugünü de yine tavan açtı, tavan kapattı. 42 lira 34 kuruşu görmüş oldu. 35 liradan halka arz edilmişti malum. 10 milyon lotu vardı. 350 milyon liralık tahta büyüklüğüyle halka arz edilmişti. Şu anda da tahta büyüklüğü 423 milyon liraya ulaşmış oldu. Bugün tavan açıp tavan kapattığı için ağırlıklı fiyat ortalaması da doğal olarak 42 lira 34 kuruş oldu. Tavan bozmadan hisse haftayı tamamlamış oldu. Hacmine baktığımızda bugün özelinde yaptığı hacim 328 bin lot oldu. Bunun da TL karşılığı 13 milyon 911 bin lira olarak gerçekleşti. Bilindiği üzere halka açık konumda 10 milyon lotu var. Bu lotların %3'ünün bugün hacme konu olduğunu görmekteyiz. 328 bin lot. Kapına baktığımızda yeni bir kap bildirimi yok bugün özelinde. O nedenle istatistiki verilerinden de bahsettik. Geçelim AKD'sine, hisseyi kim aldı, kim sattı? Bugün ne durumdaydı AKD'si? Gündoğdu'da 23 Ağustos Cuma gününde alım tarafında ilk sırada Info Yatırımı görüyoruz. 53 bin lottan fazla almış. Deniz Yatırım 50 bin lota yakın. Tacirler 46-47 bin lot. Dinamik 35-36 bin lot. Marbaş 31 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 82 bin lota yakın alım yapmışlar. Maliyet zaten tavan açıp tavan kapattığı için 42-34'te. Şimdi satış tarafına baktığımızda maalesef bireysel yatırımcıların ağırlıklı olarak işlem yaptığı aracı kurumların sıralandığını görüyoruz. Zaten başka bir seçenek yok. Neden yok? Çünkü tamamen eşit şekilde dağıtılmıştı anımsanacağı üzere ve son dönemin en küçük halka arzlarından biriydi. Buna rağmen bireysel yatırımcının dün ilk işlem gününde dahi, bugün ikinci işlem gününde dahi sattığını görüyoruz. Elbette kimsenin almasına satmasına kimse karışamaz. Herkes Kendi stratejisi doğrultusunda hareket edebilir. Ama biraz da mantıklı hareket etmeye çalışmakta fayda var. Şimdi Ziraat'ten 71 bin lot çıkılmış. Garantiden 45 bin lot, Vakıf 44 bin lot, İş Yatırım 32 bin lota yakın, Ak Yatırım 26 bin lot, diğer aracı kurumlar 79 bin lota yakın satmışlar. Bireysel yatırımcının sattığı malın tamamını kurumsal yatırımcının aldığını görüyoruz. Zaten burada 10 milyon lotun tamamı bireysel yatırımcıdaydı. Yani ilk gün tavan bozması, ikinci gün tavan bozması neredeyse mümkün olmayan bir hissede, ufacık bir tahtada bireysel yatırımcının satış yapmasını gerçekten anlamak mümkün değil. Bir diğer pencereden bakacak olursak halka arzda zaten kişi başına 16, 17, 18 lot verildi. Yani 35 liradan çarptığınızda 500 liralık hisse alındı. Dün ilk tavanında 50 lira para kazanmış oldu bir yatırımcı. Bugün ikinci tavanında kazandığı para 100 liraya ulaşmış oldu. Yani 100 TL kazanabilmek için mi bir hafta iki hafta bunun halka arzına katılıyorsunuz, bekliyorsunuz. Akabinde halka arz işlem görmeye başladıktan sonra hemen birinci tavanda yahut ikinci tavanda satıyorsunuz. Yine söylüyorum, yani hiç kimsenin yoğurt yiyişine kimse karışamaz. İstediği zaman satar, istediği zaman alır filan ama problem şu. Şimdi burada 42.34'te henüz tahta ikinci tavandayken satıyorlar. Tavanda bekliyor 4 milyon 700 bin lot. Yani 10 milyon lotu var halka açık konumda. Bunun yarısı tavanda bekliyor görüldüğü üzere. Yarın bir gün ise tamamen örnek olarak veriyorum. 50 liraya gidecek, 60 liraya gidecek. Biz yeni videosunu çektiğimizde ya işte bugün şu aldı, bu sattı, şu kadar düştü, bu kadar yükseldi dediğimizde hocam ben şuradan aldım, terste kaldım, ne yapayım soruları gelecek. Nereden biliyoruz? Onlarca farklı halka arzda benzeri oldu. Yani giriyor yatırımcı halka arza, üstelik son derece düşük bir tahtası olan halka arza, ardından birinci ikinci tavanda verip çıkıyor. Sonra hisse 3-4 tavan daha yapınca o bu gidiyormuş diyor, alıyor bu sefer de. Sonra terste kalıyor doğal olarak. Kurumsal yatırımcı şurada görüldüğü üzere bugünlerde aldığı lotu sonra karla geri satıyor küçük yatırımcıya. Sonra diyor ki ben terste kaldım, ne yapayım? Yani bir strateji dahilinde ilerlemezseniz aldığınız hissenin tahtası ne seviyede, kaç milyon lotu var, bu lotun ne kadarı küçük yatırımcıda, halka arz edilirken bu bilgilerin tamamı veriliyor. Şurada takasta da görebilirsiniz. Hissenin takasına baktığınızda Ziraat'te 2.2 milyon lot var. Ziraat'ten işlem yapan yatırımcılarda. Vakıf yatırımda 1.7 milyon lota yakın var. Garanti 1 milyon 300 bin lot var. İş yatırımda 838 bin lot. Ak yatırımda 725 bin lot. Görüldüğü üzere tamam bireysel yatırımcılara gitmiş bir tahta. Neden? Çünkü dağıtım yöntemi bu şekildeydi. Zaten bilindiği üzere SPK tarafından konulmuş kural gereği 800 milyon liranın altındaki halka arzlar tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz ediliyor. Dolayısıyla bu da toru topu 350 milyon liralık bir tahta büyüklüğü var idi. Dün de ilk işlem günüydü. Dün bile satan yatırımcılar vardı.
Dediğim gibi yani anlamak mümkün değil. Bir kez daha belirtiyorum. Bunu da sık sık belirtmemiz gerekiyor. Çünkü aynı kişiler geliyor videonun altına diyor ki ya işte biz satmazsak kurumsal satıyor. İşte biz satmazsak kar alamıyoruz filan. Sonra bakıyorsunuz tam satacağı büyük tahtayı da tam tersi ekleme yapmış. 5 milyarlık tahta 6-7 milyara gittiğinde ekleme yapmış. Bu sefer terste kalmış. Ben niye terste kaldım diyor. Yani kişi tamamen özgür elbette bütün hisseleri de alıp satarken sadece şu. Yani ne alıyorsunuz ne satıyorsunuz? Tahtanın büyüklüğü ne kadar? Hangi aracı kurumlarda var bu hisse? Siz satarken kim alıyor? Girdiğiniz halka arzın boyutu ne kadar? Size verilen hisse ne kadar? Bu konularda bir değerlendirme yapıp strateji oluşturmak önemli. Yani Gündoğdu tahtasının büyüklüğüyle tamamen örnek vermek adına söylüyorum. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı RGYAS'ın tahta büyüklüğü aynı değil. Doğal olarak RGYAS mesela şu anda halen halka arz fiyatının altında veya Koton halka arz fiyatının altında, Lilak halka arz fiyatının altında, Koç MT halka arz fiyatının altında ama bahsettiğim tahtaların en düşüğü GUNDG'nin 4-5 katı büyüklüğünde. Ve onlarda kurumsal yatırımcı vardı. Burası tamamen bireysel yatırımcıya özel. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar olsun zaten. Anlamak isteyen için epey detaylandırmış olduk. Mutlaka bütün hisselerde işlem yaparken sadece GUNDG özelinde değil, paranızı kademeli kullanmaya özen gösterin. Kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.